Gelmiyor, gelmiyor ama bu otobüs niye gelmiyor ya? Niye gelmiyor kardeş? Kardeşim ben de bilmiyorum niye gelmiyor. İki saattir burada otobüs bekliyorum ya. Dayı sence niye gelmiyor?
Ha kardeşim zamanında zaten otobüs yoktu. O zaman da bir katılara binerdik, katılara giderdik.
Tamam anladım dayı, sağ ol ya.
O zaman at arabaları da vardı.
Ben bir kalkayım da otobüse bak.
Tabii faytonlar falan da vardı.
Bak hala anlatıyor. Dayı bir sus ya.
Ondan da dedem giderdi, geçti derdi, atlar bir çıkardı böyle narları falan.
Arkadaş nereye geldik biz böyle? Kocaeli'ndeyim şu an, minibüs bekliyorum. Hala anlatıyor kendi kendine.
Ondan sonra dedim ki dedeme dedim, bu atları düşecek dedim, ayağımı dedim, kıramayayım dedim.
Ben oradan kalktım, haberin olsun. Deli midir nedir ya? Şu abi yetkili bir abiye benziyor.
Dedem dedi ki dedi, esmara çektim, atları sen de dedi, ara dedi, götürün dedi.
Bak elini de koydu. Kesin bilir minibüsün ne zaman geleceğini. Dayı minibüs ne zaman gelir ya?
Sene doksan ikiden beri buradan minibüs geçmedi. Gidelim dedi.
O zaman sen niye bekliyorsun?
Ondan sonra dedim ki dedeciğim benim tam zamanında kızıma dedim.
Gerizekalı ruh hastası. Şuna bak, bir durak dolusu deli ya.
Buraya minibüs değil gemi gelecek.
Ya burada geminin ne işi var?
Aslında o zamanlar güzeldi de sıkıntılıydı kardeşim yani.
Allah da belanızı versin. Dayı zaten hala orada anlatıyor. Yürürüm daha iyi ya. Deli lan deli. Neyse biraz hızlı gideyim de beni dövebilirler. Kaçma gel buraya, kaçma. Ee, tutun lan. Koş koş, deliler harekete geçti, koş. Ama ben nasıl gideceğim buradan ya? Arkadaşlar hoş geldiniz. Kocaeli'de mahsur kaldım. Bizi izleyen takipçilerimiz falan varsa gelsin beni alsın buradan ya. Buradan Bolu'ya gitmem lazım ama bir türlü gidemiyorum ya. O ne kardeşim lan öyle? Oho gencolar burada kopuyor. Ananı avradı, nasıl bas lan o? Abo ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Kardeş ne diyorsun lan? Kız sesini kıs da beni mi duy ya? Kardeş iki kopuyor şuradan. Lan kıs da bir beni duy. Kız sesini lan. Kıstık kardeş buyur yani, ne var? La bu kim la, dalarım la ben. Sen kime dalıyorsun lan? Bir sakin olun lan. Adres soracağım ben. E sor kardeş buyur. Burada Bolu'ya nasıl gideceğim? Gözünü seveyim bana bir yardım edin ya.
Allah kardeş yani minibüsü bekleyeceğin de geç geliyor ya.
Eyvallah bekledim iki saat gelmedi ya. Senin arabada maşallah güzelmiş ya. Bakayım mı şöyle?
Bak kardeş sıkıntı yok, canlıyım la hani.
Eyvallah eyvallah, bakalım şöyle bir. Ne güzel araba lan bu. Biraz yalakalık yapayım da belki verir. Allah'ıma kitabıma ben böyle araba görmedim yani. Acayip ya. Hani senin kadar yakışıklı güzel d***aklı olmasa da güzel araba ya. Sağ ol kardeşim, biliyor la hani. Ben bir de biliyor diye mütevazilik de yok pezevenk sen. Acayip de ses sistemi var.
Hani kardeş açıyorum sesi la.
Dur açma lan, açma lan, açma, kız kız kapat sesi kapat.
He kapattım kardeş he.
Var ya ben hayatımda böyle güzel araba görmedim. Hep de hayalimdir böyle arabam olsun falan. Bana bunu bir tur verseniz ve ileriden dönüp gelsem ne var?
Kardeş bir yanını falan çizen şimdi yani sıkıntı olmasın.
Olmaz olmaz, ben hiçbir yanını çizmem. Bak sen ver, ben ileriden dönüp geliyorum.
Kardeş o kadar beğendin yani sen de delikanlı bir adama benziyor. Al anahtar dön gel kardeşim he.
Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim. Haydi ben bir dönüp geliyorum. Sağ ol, Allah razı olsun. Hadi sağ ol. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan vallahi de aldık arabayı. Vites boşta. Kontak. Ama bu nasıl bas ya?
Kardeş korkma la hadi.
Korkma diyor, altı basıştı. Ben şunu bir çalıştırayım. Anasının a** gibi egzozu var. Oy bu ne lan böyle? Şöyle bir bire verelim. Bismillah kardeşim. İmdatı da salalım. Kardeş ben bir ileriden dönüp geliyorum, tamam mı? Ay kim mi kardeş la kardeş? Öv. Amına koyayım nasıl bağırıyorlar? Hoşlarına gidiyor bak, kekolara bak. Uhu, bas kardeşim. Ananı avradını s**eyim, bu ne ya? Ay sağır oldum şu an arkadaşlar. Vallahi sağır oldum. Arkadaşlar videoyu beğenin, tamam mı? İmdat T V sağır oldu amına. Nasıl bir sestir ya?
At üçe. Ulan bu egzozu kim yaptı ya? Bu egzozu yapan ustanın kulağını s**eyim ya. Şuna bak kardeşim. Kocaeli inliyor şu an. Minibüs beklediğim yerin önünden geçeceğim. Şuna bir sesi ver kardeşim şöyle. He, ne oldu lan ruh hastaları? Hadi bakayım. Mahalleden de bir geçelim kardeşim arabayı aldığımız yerden. Belki uyanırız bir sahilde. Şş, yavrum.
Ne diyorsun be gerizekalı?
Mahalleye havamızı da atıyoruz. Bebeğim ben o mahalleye yine gelirdim de. Arabanın altı değil sen sürtüyorsun be sürtük.
Kardeş arabayı kaçırdı ya.
Yakala. Lan geliyorlar lan, bas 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 bas. Bu tut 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 pat. Manyak gibi gidiyoruz yavaş yavaş yavaş. Oy. Ama böyle arabalar beni gaza getiriyor ya. Neyse gaza gelmenin sırası değil kardeşim. Şu şehri bir terk edelim. Bolu'ya doğru yapıştıracağız arkadaşlar Kocaeli'nden. Makas. Ananı s**. Kardeşim arabanın altı sürttü ya. Maksat vatan toprağına yakın olmak tırcı dayı. Ben şöyle bir... Helal basık kardeşim, helal basık. Ki basıklığın helali haram mı var? Ben de bilmiyorum. Genelde öyle diyorlar. Şurada bir yanlar mı bu ya? Dur konuşma. Uzat ellerini sakince. Yanlıyor yanlıyor. Anlatayım en basit tabirle. Vurunca aşk kalbim her gün tatilde. Belki uyan... Aa, uyanamayacağım. Sana yok bir diyeceğim. Bir daha nasıl seveceğim. üç yüz altmış at. Sen vurursun dikiş atarlar. Ben vururum toprak atarlar. Allah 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 Allah, çok gaza geldim ulan, mafya oluyorum gitgide. Of kardeş az sakin, motor soğusun ya. Baba bak. Ananı avradını, bana ne oldu ya? Ama Bolu'ya gitmemiz lazım. Beni bekliyorlar. Ben bir basayım. Bolu'ya gidene kadar çok eğlenecek gibiyiz. Dur şu tırcıdan bir küfür yiyelim kardeşim bak. <laughs> Ananı avradını, kulağım çınlıyor şu an, hepsi bize sövüyor. Millet dualarla yola gider, biz küfürlerle gidiyoruz. Kardeş ne öyle sola çıkıyorsun, aklımız gitti. Gişeye bir girişimiz var, bir de gişeden çıkışımız. Çek ikiye, vu tu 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 pat. Bas lan bas, at beşe. Ne biçim bir egzoz sesi bu ya. Sol şerit rezerve kardeş, çekil soldan. Çekilmesen de ben zaten geçerim. Çek dörde. Aman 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 aman. Gene Arap oldum, Arap dil falan atıyorum. Ölmek var, fren yapmak yok. Çek beşe. Aralardan şöyle kardeşim. La la la. Adam uçurdum lan. Çek dörde. Sen batan bir güneş, ben yollarda Arap. Ya Habibi eyvah eyvah ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, la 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 la.
Hayatım bundan sonra efendi efendi süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Debriyajı hala salmıyor vardı. Tam bir dayı gibi. Gidişe bak. Anam <laughs> o nereden çıktı? <laughs> Yanlışlıkla oldu. Artık gerçekten böyle gideceğim. Medine'ye varamam.
A few moments later.
Belki uyanırız o sahi. Aa, aa, aa.
Kardeşim araba nerede ya? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Gel gel öyle gel. Benim araba burada.
Ama bana böyle araba verirseniz ben Bolu'ya nah varırım ya. Beyefendi sol şeridi niye işgal ediyorsunuz? Sol şeridi ananız mı yap? Evet, anası yaptırmamış. Çek ikiye. Sana yok bir diyeceğim. Ana arabanın altına sokayım. Altı vurup duruyor ya. La kardeş bas da git lan. İlla patlayalım mı baboli? Gel patlayalım baboli, gel kapışalım gel. Adam ne sövüyordur bize var ya.
Amına kodumun cebedesi düzgün git falan diye.
Şöyle son hızına bir bakalım arkadaşlar. altıya da attım. Burası baya düzlük gibi, en fazla kaç yapacak? Hep birlikte göreceğiz kardeşim. Şöyle aralar. Ah derelerden tepeler. Tırı uçurdu. Allah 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 makas. Hadi bakayım. Biraz da dışarıdan sürelim. Dışarıdan sürmemi isteyen arkadaşlar da vardı. Ananı. Lan nasıl geçtim ben oradan? Oha! Ben dedim ki kesin vurduk dedim ama geçtik arkadaşlar. Neler yapıyoruz ya Rabbi? Ya Rabbi. Ananı avradını. Oha adam yok oldu. Tabi gördü benim gibi bir manyak geliyor. Adam kaçtı kardeşim. Neyse kalan sahalar bizimdir diyerekten devam ediyoruz. Anam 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 anam. Oha! Lan vallahi topladık ya. Hızımı alamayıp karşı şeride mi geçsem ya? Lan ne yapıyorsunuz? Bunların hepsi fazla gaz arkadaşlar. Karşı şeritten de makas atabilir miyim? Bakayım şöyle bir. Devam et devam et devam et. Ters şerit makas. Ananı ananı.
Abi kardeşim zamanında böyle şeyler yoktu. O da onun o.
Arkadaşlar Bolu'ya gidemedik. Ben inip kaçacağım. Görüyorsunuz helal basık oldu. İyi bastık kardeşim ha vallahi.
Zaten arabayı basmak için ben böyle bir şey yaptım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Araba benim değilmiş gibi davranacağım.
Cibicilere bak nasıl kaza yapmışlar ya. Allah Allah, polis de geldi. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç lan kaç Allah.